Hepinize merhabalar arkadaşlar. Canlı yayınımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda Bugün yanımda Hira var.
Ya beni öpme, git buradan. Ha.
Hoş geldin Hira.
Hoş bulduk.
Gel.
Elif lütfen bana altın topla, kapibaranın büyümesi lazım.
Yanıma gel. Boş ver sen şimdi. Arkadaşlar şimdi
Elif beni kaçırıyor. Oha, beni kaçırıyor.
bırak bırak Hira gel yanıma.
Nasıl yapacağım? Ha, yaptım.
He, Hira gel şimdi yanıma.
Neredesin? Neredesin?
Evet arkadaşlar şimdi ben buraya kadar geldim.
Elif neredesin?
Blob. Blob'um gelsin. Ha sen neredesin?
Ben buradayım.
Bak ışınlan, ışınlan.
Nereye ya?
Normal bildiğimiz toplantı yerine. Ha tamam. Şimdi arkadaşlar Hira beş, he, Hira beş level değilsin.
Benim adam
Bugün arkadaşlar bu arada Hira ile pet takas edeceğiz değil mi Hira?
Ben sana küsüm.
Evet şimdi Hira beş level yapsın, tamam mı Hira? Biz beş level yapıp
Hayır. Benim kapibaramın büyümesi lazım bana ne ya?
zaten kapibarayla pet takas edeceğiz ya zaten. Neyse arkadaşlar e, Hira beş level olup geliyor. Evet arkadaşlar şimdi Hira beş level olup gelecek. Ben de o sırada başka birilerle bari takas edeceğim.
Elif, Elif.
Efendim.
Bu sen misin? Elif gerçekten bu sen misin? Şaka yapma bana.
Hayır ben değilim.
Ya ben de bunun altın, altını istiyorum. Bana ne?
Ben değilim o.
Ama ben de altın.
Aa, Neon Doğan'ı var mesela, bundan da alabilirim.
Ama ben de altın istiyorum.
Bir dakika. Aha arkadaşlar ilk takasımızı... Aa bu hayalet at. Hayalet at verebilirim arkadaş. Evet arkadaşlar şimdi oyun e, pet takası edeceğiz. Kiminle edelim? E, telefon bakmamın olsun. Aa, bu kız. Kızla edelim. Hadi. Arkadaşlar e, şuradan araç unicorn'u alalım. E, senle pet takas edelim. Seninle edelim. E, moda pembesi aslanı var. Allah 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 Allah. Ha, sadık dost takas edelim. Ha, etmeyi kabul etti. E, nadir timsah vereyim. Şunu vereyim.
Elif ben sen de nadirleri vereceğim.
Hayalet at. Ayşe hayal. Oo. Oo, oo, oo. Bunu veririm ona. Yine şu veririm arkadaşlar. Bu arada canlı yayına yeni gelenler like, canlı yayına like atıp abone olmayı unutmasın. Hayır. Evet.
Elif haberler duydum. Haberlerde şöyle yazıyor. Bir canavar varmış, tamam mı? Böyle şeye benziyormuş böyle. Pembe. Tamam mı? Haberlerde öyle duydum. Herkesi yiyormuş. Ben, ben şu an o canavar
Bir şey olmaz. Yesin.
banlıyormuş.
Banlıyormuş. Yalancı. Banlamaz, banlayamaz beni.
Bildiriyormuş.
Ya.
İstersen gör. Gerisini senin yanına yesin, sen de gör.
Geldim. Arkadaşlar ben biraz hayalet şeyi toplayacağım.
Bak, bak.
Sonra da yine pet takası etmeye devam edeceğim. Arkadaşlar bu gözler beni takip ediyor diyorlar. Ortada böyle e, şey çeşmenin oradaki göz, evet kırmızı göz bizi takip ediyor.
Nerede ben de görmek istiyorum.
Gerçekten admin falan da şey yapıyor. Arkadaşlar ben robota ışınlanıyorum. Işınlandım.
Elif.
Efendim.
Neredesin?
Sen neredesin?
Neredesin? Neredesin?
Ee, merhaba. Sizinle pet takası edelim mi? Arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika ben... Ay. Hira o ne? Hira ne aldın sen? Ona kaç sen, sen ona kaç şey verdin?
Hiçbir şey, sadece reklam verdim.
Bir dakika ben bakacağım. Ne verdin gerçekten ona? Kaç elmas verdin?
Bilmem. <laughs>
<laughs> Hira beş bin. Aa, Hira gerçekten.
Satın aldım.
Hira nasıl? Ah. Aa, bu da bir level. Ya leveli yüksek biri olan yok mu? Arkadaşlar, aa bakın arkadaşlar. Burada göz bizi takip ediyor. Oyunum mu dondu?
Ay ben mi göreceğim? Elif bana da göster.
Şimdi oyunum mu don dondu? Yok donmamış. Aa gördüm Hira seni.
Elif bana da göster. Bana ne, ağlarım.
Arkadaşlar nerede Hira? Aha Hira merhaba.
Elif.
Gel gel göstereyim gel.
Hı. Ya canavarı ne oldu artık?
Bak bu. Bak göz bizi takip ediyor.
Hangi?
Bu göz.
Hangi ya?
E, etmiyor. Bug, bug oldu herhalde. Boş ver. Ben gidiyorum. Pet takas edeceğim.
Hayır etmiyor Elif, yalancı.
Canlı yayına gelenler abone olup like atmayı unutmasın.
Ediyor. Ediyor, gerçekten de Diyor benim de.
Aha. Şimdi hayalet at verelim. Aslan. Efsane.
Kızı takip ediyor.
Ne?
Kızı takip ediyor. Kız öldü.
Ya ne kızı ya. Neyse arkadaşlar biz hemen. <gasps> Moda pembesi aslanı, moda pembesi aslanı, moda pembesi aslanı. Woohoo.
Elif. E, e, Elif.
Moda pembesi yazılmıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Ya arkadaşlar bir şey söyle. Arkadaşlar sürpriz kutu galiba ya da değil. Gerçek mi sahte mi şimdi öğreneceğiz. Gerçek! Arkadaşlar gerçek sürpriz kutu bulduk. Allah. Bayağı bir para da verdi arkadaşlar bize. Evet arkadaşlar şimdi araba aldım.
Oha Elif. Dur bir dakika, e, bir dakika Elif geldi. Koparıyor burayı. Gel.
Evet gördüm. Arkadaşlar şimdi Hira sen kendi beş level yap.
Ya bana ne ya? Kapibara mı istiyorum? Büyüsün istiyorum. Hiçbir şey yapmıyorum.
O zaman nasıl sadık dost takas edeceğiz?
Ben kapibara istiyorum. Ben kapibara istiyorum.
Sürücünün şansı yaver gitti ve ses değerleri ruhsatta belirtilen değerlere uygun çıktı. Yani yoluna devam edebilir.
Elif lütfen bana biraz
Yine de bir
Ay uçuyorum Hira.
bana biraz altın alsana. Lütfen.
Ya yanlışlıkla buraya geldim.
Bana biraz altın almazsan küsüyorum ha.
Almıyorum çünkü ben de alamıyorum. Benim de param yok.
Kaç altın var?
Hira gel bak sana hayatında gördüğün en iyi şeyi yapacağım. Gel yanıma.
Bir sen ilk önce dur bir dakika.
Gel. Kucağıma gel.
Tamam bir dakika.
Çabuk.
Hemen şey yapacağım, dur bir şeye bakacağım.
Aa, arkadaşlar ya. Arkadaşlar Hira şu dansa taktı, bekleyin. Göstereceğim şimdi. Bu dans.
Yo ben bu ben bu dansa taktım bak.
Ne? Hangi dans? otuz elmaslık dansa takmış arkadaşlar. Onu da size göstereyim.
Polis memurlarının dikkatini çeken bir sonraki araçsa ışıltılı bir renge sahip olan bir B M W üç serisi oluyor.
Şu. Ay şuymuş. Bu mu?
İyi günler hanımlar.
Ay bu da değil. Nerede? Nerede?
Ev çıktı Elif.
Ne çıktı?
Ev var.
Evet öyle Cadılar Bayramı güncellemesi oldu. <gasps> Saat göz sıkısı edelim güneşi oyuncaklar.
Ne?
Hira neredesin?
Yok o.
Like atalım Hira'ya. Kucak isteği atalım. Bekle Hira bak şimdi. Ben sana gel dediğimde gel, tamam mı kucağıma? Gel.
Uygun görünmüyor. Bu sebeple
Hira niye evine giriyorsun?
bu farlar halk arasında melek göz olarak oldukça havalı bir fardır.
Kucağıma gelsene. Hira.
Ancak piyasadaki çoğu arabada
Evime gel.
Arkadaşlar neyse biz pet takas edelim.
orijinal ampul yerine yan sanayi
Gel.
Hemen gidelim.
uydurması ampuller.
Hayır gelmeyeceğim.
Ancak bu da trafikte karşıdan
Niye?
Evet arkadaşlar ben şimdi pet takas ediyorum.
gelen diğer
Çünkü
Niye?
bu yüzden kontrol edilmesi.
ya bu bu videonun başlığı boş boş durdum değil, pet takas ettim.
B M W'nin sahibi hanımefendi polis memurlarından farlar hakkındaki trafik yönetmeliğine dair kısa bir bilgilendirme alıyor.
Bana nasıl yapacaksınız?
Aa, kız uzaya uçtu.
Melek gözlü farlardan var ama onun ampulleri yönetmeliğe uygun.
Uçsun ölsün gebersin.
Evet bu kızla edelim.
Farlar ne kadar şık olsa da aşırı aydınlatma sağlıyor.
Galaksi kedi. Galaksi kedisi var. Blob'un var senin de. Gel gel bak blob blob'la anlaşır.
Aydınlatma orijinal durmuyor. Ruhsatta herhangi bir sorun yok ama...
Gel bak blob blob'la anlaşır diyorum.
Evet. Ralph Mayer şimdi de otomobilin sahibiyle birlikte kaputu altına bakmak istiyor.
Hayalet bunda vardı.
Yasa dışı ampul
O zaman minnoşu verelim.
Elif Dursun sana küstü.
tehlikeli sonuçlar doğurabilir.
Tamam küssün.
Dursun.
Tamam.
Aşağı takside polis
Arka... Sen şu anda benim canlı yayıma katılmayıp o şeye katılıyorsun yani.
yaklaşık beş yüz kilometrelik bir alanı izin alıyor.
Gerçekten
Sven ve Markus da oldukça sakin bir kasaba olan Lüneburg'da hız sınırını aşan ya da yasa dışı modifiye yapan kişilerin avına
nadir. Nadir. Nadir.
Ama bir şey, ama bak ben sadece kapibaramın
çıkıyor ve çok geçmeden ellerine bir av geçiyor.
Nadir.
büyümesini istiyorum. Kapibaram büyümezse ben ölürüm.
Aa!
Polis memurları alışılmışın dışındaki B M W'ye daha yakından bakmak isteyerek arabayı takip etmeye başlıyor.
Timsah. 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 Hmm, lütfen. Ya arkadaşlar vermiyorlar. Allah uçuyorum. Oy. Aha.
Biraz hızlı gidiyor. İstersen arabayı yanına çekeyim.
Hira şu anda bana bakman gerekiyor.
Ben seninle küçük.
Oy. Arkadaşlar tam küs.
Lütfen bir sonraki sokaktan sağa sapabilir miyim?
Utandım.
Evet arkadaşlar.
Ben utandım. Ben utandım.
B M W'ler modifiyeciler oldukça popüler bir araçtır ancak modifiye
Utan. Aa sen sen ne? Bak binilebilir altın geyiği var.
yasalara uygun yapılmaz.
Nerede?
Nerede?
Arkadaşlar Elif bir.
Arkadaşlar tek boynuz zaten aldım. Neyse bu canlı yayınımız bu kadar olsun. Umarım canlı yayınımızı beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay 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 bay.